Merhabalar, yeni bir Clash of Clans bölümüyle daha karşınızdayım. Bugün sizlerle beraber lig saldırımızı canlı bir şekilde yapacağız. Şu an e, ligde birinci sıradayız. Ama ikinci rakibimiz çok ciddi, güçlü ve bize bayağı yaklaştılar. Bilmiyorum. E, bayağı da bir belediye binası on altıları vardı. Yine de elimizden geleni yapmaya çalışacağız. Şu an halen birinciliğimiz devam ediyor. Ama sonraki günlerde ne olur bilmiyorum. Şu an bu arada e, ikinci, kaçıncı gündeyiz? Üçüncü günde galiba üçüncüyle savaşıyoruz. Aynen, üçüncü günde üçüncüyle savaşıyoruz. Güzel bir şekilde yendik e, büyük ihtimalle üçüncü klanı. E, şimdi karşımdaki rakibe saldıracağım sizlerle beraber. Bu arada videoya bir like atarsanız ben saldırana kadar çok ama çok mutlu olurum. Bir de izleyenlerin çoğu gerçekten abone değil. Bir de abone olursan çok çok mutlu olurum. Her gün on sekiz sıfır sıfırda YouTube'a video atmaya çalışıyorum. Şimdi böyle bir köye saldıracağız. Eksiklik olarak şampiyonum yok. Kraliyet şampiyonum yok. Ama bir şekilde bu köyü üçlememiz gerekiyor. Eee... Kraliçeyi kesinlikle ama kesinlikle çok iyi yürütmemiz lazım. Bunu biliyorum. Klan kalesi dolu. Sıkıntı değil. Eğer kraliçeyi merkeze sokabilirsek gerisi gelir. Ee, temizlik birimi olarak iki tane bebek ejderham var. Buz golemi aslında olmaması gerekiyor ama sıkıntı değil. Hmm, tomruk atarı şuradan attık diyelim. Etraftan olmadı elektrolarla destekleyeceğiz. Hadi bakalım. Saldırıya başlat-, başlatıyorum. Elimden geleni yapmaya çalışacağım. Şampiyon eksik olsa da olmasa da. Kraliçeyi atalım. Tamamdır. Şuradan başladım. Şuradan bir, şuradan iki. Elektrolarla temizlik yapmak zorundayım. Bebek ejderhaların yeterli olacağını düşünmüyorum çünkü. Güzel. İyi bir başlangıç diyebilirim ben. Hava soğumasını indirecek. Çok iyisin. Ama kraliçenin içeri girmeme gibi bir sorunumuz var. Onu hemen düzeltelim. Şöyle kraliçeyi şuradan içeriye doğru yönlendirdim. Geri çağırma büyüsü sağ olsun. Önemliydi bizim için. Şuraya bir tane dondurma büyüsü şart. Şuraya bir tane öfke büyüsü şart. Kraliçenin özelliğini kullanacağım mecburen. Çünkü melekler salak gibi yetilere can bastığı için. Klan kalesinde kara birlikleri sıkıntı oluyor ya kraliçe yürütürken. Tamam, sıkıntı değil. O biraz bize zaman kaybettirecek burası ama. Şöyle bir tane daha öfke büyüsü atacağım. Buz golemleri güzel iş yaptı gördüğünüz üzere. Kraliçe ölmesin. Lütfen. Tamam. Halen hayatı tutunuyoruz bir şekilde. Şuradan bebek ejderhayı da attım. Sürem de var. O yandan da pek bir sıkıntım yok diye düşünüyorum. Ama lütfen kraliçem döner misin? Kraliçe hadi.
Görünmezlik büyüsünü atamadım, fark ettiniz mi? Neyse, sıkıntı değil. Ee, şimdi şurada bir tane hava savunması kalmış sadece. bir, iki, üç, dört. Koruyucuyu da atalım. Güzel. Şuradan Barbar Kralı artı buz golemini atacağım birazdan. Şunu atacağım. Koruyucunun özelliği için bekliyorum. Tekli cehennem var orada, biraz bize tehlike ve sıkıntı çıkartabilecek. Ama elektrolar gidecek gibi duruyor tekli cehenneme. Şurada koruyucunun özelliğini biraz erken bastım çünkü menzilden çıkacak zannettim. Neyse, elektro bir tane vursa bile okey. Çok güzel. Vallahi üç yıldız atmayı başardık gibi. Ah, süreden mi yiyeceğiz? Ciddi misin? Vallahi süreden yiyeceğiz. Ee, köşedeki şeyi ben fark etmedim. Ulan ya. üç yıldız alabilirdim. Vallahi üç yıldız alabilirdim. on saniye. Oo, o köşede de varmış. Yetmedi. Ne yazık ki e, süreden yedik. Köşeye inşaatçı binası bırakmanın faydaları. Niye böyle oldu ya? Diye düşünüyorum da yani köşelere hiç dikkat etmedim ki. yüzde doksan sekizde kaldık. Neyse, sağlık olsun. yirmi yedi yıldız, sadece bir kişi saldırısını yapmamış. üç yıldız alabilirdim aslında çok rahat ama biraz sıkıntı oldu diyebilirim. Keşke birazcık daha temizlik birimi alsaydık. Aslında ordu tam şey ordusu değildi ya. Klan Lig Savaşı ordusu değildi. Kuzey'in inşaatçısı diye etkinlik gelmiş bu arada. Buz golemi etkinliği için almıştım orduyu. Almaz olaymışım. Şuradan tekrardan basalım bari ordumuzu da. İşçimiz falan boşta. Şuradan bunu basacağım. Ee, büyü üret. Tamamdır. Şimdi bir tane inşaatçım boşta. Geçen gün bomba yükselttim. Ee, sırf inşaatçı videoda boşta kalsın diye. Şurada bir tane taş kutum var. Kendisini alacağım. Güzel bir şekilde. Şimdi ne yükseltebilirim diye düşünüyorum. Altın madeni var iksirle yükseltebileceğim. Onun için de okçu kulesi yükseltmesi var. on dokuzuncu seviye maxlanıyor. Okçu kulesini yükseltelim ya sekiz milyon altına. Ne diyorsunuz? Şöyle sekiz milyon altını veremedim. E, on saniyesi var. Bu okçu kulesi maxlandı. Bu on sekize yükseliyor. Bu maxlandı. Kaç tane okçu kulem kaldı benim bu arada yükseltilecek? iki tane okçu kulem kalacak. Tamamdır. Tam tamına iki tane kalıyor galiba. Bir de e, hazır yükseltmede olanlardan kalan olacak. Şimdi bir on dokuzu yükseltelim. Bir tane şu var. E, iki buçuk diyelim on sekiz olduğu için bu. Bu da on sekiz olduğu için üç, altı tane yükseltmem var.
Ee, bu da var. Evet, bayağı var. yedi tane, yedi kere daha falan okçu kulesi yükseltmem gerekiyor. Okçu kuleleri ikişer ikişer yükseldiği için sanırsam on dokuzuncu seviye olmaları için. Değil mi? Evet, o şekilde. Ee, başkan saldırılarımız var. Bir tane daha normal saldırı atalım. Ondan sonra başkan saldırıları kısmına geçeriz diye düşünüyorum. Şu inşaat üstündeki şeyleri de toplayacağım. Şuradan saat kulesini çalıştıralım. Şuradaki gereksiz çimenleri sileceğim. Şunu da sil. Güzel. Bunları da sil. Bu kenardan gidecek şekilde ayarlıyorum çimenleri böyle. Düzen değiştiğinde bu çimenler boşa gitmiş olacak bir tık ama sağlık olsun. Sıkıntı değil, tekrardan ayarlarız. Burada da bu arada büyük ihtimal en pahalı yükseltme havai fişek, onu yükseltiriz diye düşünüyorum ama daha halen e, bir buçuk günü var iki yükseltmemizin de bitmesi için. O zaman ilk saldırı için, e, ilk ana köydeki normal saldırı için güzel bir köy bulup geliyorum. Hemen köy arama kısmından. Hadi bakalım. Evet, köyün ganimeti çok iyi. Tomruk atarım var mı? Varmış. Güzel. Belediye binasını alalım. Kartal topunda tekli cehennemi var burada. Belediye binasını biz bu aradan çıkartalım. Gerisine sonra bakarız ya. Şöyle başlangıcımı yapacağım. Bakalım. Tomruk atar açacak oraya. Güzel. Kraliçe içeri girmeyecek mi? O Tesla için girer. Çok güzelsin be Tesla. Vallahi Tesla olmasa girmiyordu bu arada. Ee, Barbar Kral'a buz golemi yollamayalım. Meleklerin target'ı bozuluyor sonra. Şöyle bir tane görünmezlik büyüsü atacağım. Şuraya bir tane öfke büyüsü attım. Güzel. Merkeze doğru ilerleyelim. Görünmezlik büyüsünü kullanmam biraz kötü oldu. Dondurma büyüsü daha iyi olabilirmiş sanki oraya. Gibi geldi bana. Çoklu cehennemi dondurmadık ama halledeceğim ben şimdi onu. Şuraya bir tane daha öfke atacağım. O melekleri sürekli püskürtmeni istemiyorum. Evet, büyü namına bir şeyimiz kalmadı <laughs> an itibariyle. Ama en azından güzel bir temizlik yaptık diye düşünüyorum. Kraliçenin özelliğini de kullandım. Ha, bir tek şurada e, kartal topu kaldı. Onu da halledeceğiz. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Şuradan bunu da at. Şuradan şunları at. Koruyucunun özelliğini daha basmak istemiyorum. Çünkü dışarıdakine vuruyor hava soğuması da. İçeri girişi o aslında. Hepsinin canı az, çok iyi olur koruyucunun özelliği şu an. Vallahi bastım koruyucunun özelliğini tam bu noktada.
Güzel. Barbar Kral da içeri girdi. Herhalde bir sağlam üç yıldız attık diye düşünüyorum. Şuradan elektroyu da şuraya ışınladım güzel bir şekilde. Ya, Lig Savaşı'nda da aslında alabileceğimiz bir rakipti ya. Ah be, temizlik biriminin önemini biraz görmüş olduk. Aslında bu arada orada dediğim gibi e, şey yoktu. Buz golemi yoktu. Buz golemi yerine farklı şeyler vardı. Duvar yıkıcı falan da vardı. Öyle olsaydı daha iyi bir sonuç alabilirdik. Yani o buz golemi yerine üç tane beş tane okçu alsaydık bile savaşı üç yıldız alabilirmişiz. Ama sağlık olsun. Burada bu arada çok güzel ganimet kastık. Gayet güzel, elimize sağlık. Bir tane daha buradan birlik basıyorum. Umarım e, bir yıldızla falan ligde ikinci olmayız. Zor bir ihtimal ama yine de. Şimdi burada başkan zirvesine saldıracağım. Zaten başka saldırabileceğimiz bir yer yok. Bir gözcülük yapalım sizlerle beraber. Ee, şurada bir şu var. Büyülerden dondurma üç mü yer kaplıyordu? Evet, dondurma üç yer kaplıyor. İskelet kullansam merkeze doğru. İskelet artı duvar yıkıcı artı barbarlar. E, zaten ordum öyleymiş. O zaman şöyle yapalım. E, hemen saldıracağım bu orduyla. Etrafta bir şey yok değil mi ekstra olarak? bir, iki ve üç. Şuradan bir duvar yıkıcı. Şuradan bir duvar yıkıcı. Şuradan şöyle. Buradan barbarları içeri sokmaya çalışacağım. Bir saldırıda olmasa da iki saldırıda alırız diye düşünüyorum ben buraya. Evet, bir saldırıda almamız imkansız gibi duruyor. Ama iki saldırıda yüzde yüz alırız. Benim düşüncem o yönde. <clears throat> Bakalım ana binayı indirebilecek miyiz, başkent binasına? Yani bayağı bir canını indirdik. Çeyreklere kadar düştü ama şimdi vuracak güdümlü bir şekilde. Evet, barbarların hepsine tek attı. İskeletler vurmaya devam ediyor. Onu da havan indirdi ne yazık ki. Çok az bir canı kaldı. Diğer saldırıda alırız mutlaka. Güzel. Burada hemen savaşı bitir diyorum. Az bir madalya aldık ama sıkıntı değil. Ee, şuradan gel hemen gözlük yap. Aynı orduyla saldıracağım. Zaten yenmeme şansımız yok. Şuradan bir, iki, üç. Şöyle atıyorum. Şöyle orduları her yere atsam zaten iskeletler bile köyü üçleyecektir. Ve güzel bir şekilde bütün ordularımı attım. Etrafta bir şey kalmamıştır diye düşünüyorum. Güzel. İlk saldırıda almayı başardık. Biraz az dediğim gibi madalya kazandık ama sorun değil. Ee, güzel. Şimdi en kolay yerlerden devam edeceğim. Şurada iskelet parkına bir bakalım rakibimizin. Buraların seviyesi düşük oluyor.
Hmm, bir, iki, üç. Tamam. Aynı tarz orduyla saldıracağım. Ben bu iskelet büyüsünü bayağı seviyorum. Bence buraya ilk saldırıda alırız. Ben o şekilde umuyorum açıkçası. Şuraya bir. Şuraya iki. Şuraya da üç olsun hadi. Güzel. Duvar yıkıcı nereye gittin? Duvar yıkıcı emekliye ayrılmış sanırım. Şöyle şuradan. Ha, oradaki duvar yıkılmış. Tamam, önceden yıkmıştık. Şuraya üç tane atsam yeter bence. Güzel. İkinci saldırıda buraya hallederiz diye düşünüyorum ben valla. Şu kısım kaldı. Orayı da hallederiz. İyi bir saldırıydı bence yine. Şuradan al bakayım onu da. Orada bir top kaldı yalnız. O biraz can sıkıcı. Neyse, onu iskeletler bile halleder. Sonraki saldırıda bence. Orada tuzak muzak aktifleştiriyoruz. Halen güzel. Şurada birazcık daha temizlik. Büyücü kulesini indirebilirler mi? Sekiyor falan hasarı. İndirecekler ama. Çok güzel. Daha fazla bekletmeyeceğim. Hem size hem kendimi. Buradan direkt saldırıyı sonlandırıyorum. İkinci saldırıda zaten buraya büyük ihtimal alırız. Buradan İskelet Parkı kısmına geliyorum. Ya haritaya tıkladım gidip, Allah beni ne yapmasın. İskelet Parkı'na gel. Buradan saldır diyeceğim. Uzun zamandır bu arada başkan saldırılarını videoda yapmıyordum. Bu da öyle içerik olmuş oldu. Güzel. İçeri doğru spamlıyorum birliklerimi. Zaten mezarlıklar falan aşırı güçlü ya. Baksana her yer iskelet. Barbarlara hasar yedirtmiyorlar. Güzel. İyi bir saldırıydı bence yine. Güzel bir şekilde almayı başardık. Saldırıda hakkımız var sanırım. Şu an kaçtayız? on üç bin dört yüz yetmişteyiz. yirmi üç bin, beş bin, beş bin kasmamız imkansız. Golem ocağı.
Hmm, burada sıkıntılı binalar var ya. Buraya atlayalım mı? Burası barbarlar için pek uygun değil çünkü. İnşaatçının atölyesine mi bakacağım? Burası daha okey gibi. Ee, duvar yıkıcı, iskelet tamamdır. Saldır dedim hemen güzel bir şekilde. Son saldırımız olsun bu da. <clears throat> Ben kalan son saldırı hakkımı kendim kullanırım video dışında. Hiç sıkıntı değil. Son mezarlık büyüsünü nereye atalım ya? Aa, yıkamadı. Ciddi misin? Ee, orayı yıkamamız fena kötü oldu yalnız. Burayı nasıl yıkacağız duvarsız? Duvar yıkıcısız. Evet, orada bayağı bir oyalayacak bizi. Oraya saldırmayalım bu tur. Sonraki turu saldırırım ben. Şuradan da barbarlarımı yolladım. Ee, tut tut tut. Şuradan iki barbar yollayayım. Oradaki topa hasar vermeye çalışalım. Koşun bakayım. Güzel, duvarı da açtık. Orada ama ezici işimizden geçecek. Yine de bence kötü bir saldırı değil. Ne diyorsunuz? Diğer saldırıda kesin burayı ben üçlerim bu arada. Sadece video süresi yetmeyeceği için video dışında üçleyeceğim. Bilginiz olsun. Güzel. yüzde kırk yedi. Diğer saldırıda burayı da üçlerim. Diğer saldırıdan da kaç madalya gelecek bu arada? Gözcülük yap dediğimde dört bin beş yüz gelecek. Bir de dört bin beş yüz ekleyeyim şu anki puanıma. Ee, iki bin beş yüz yetiyor. Galiba yirmi iki bin, e, puan falan kazanmış olacağız. Bunları hemen harcayalım. Boşta kalmasın. Nereye harcayabilirim? Gizli mega testi, duvar roket, balon, mızrak atar. Ee, barbar başkent zirvesinde yok mu yükseltilecek bir şey vardır. Oha, maxlamışsınız. Helal olsun size. Klanım hızlı ya. Bu arada klana gelmek isterseniz reklamını yapmadım galiba ama sol üstte görüyorsunuz. Korkusuz oyuncu yazıyor. Ve D sonuç ve üstü arkadaşlar gelebilirler. Bilginiz olsun. Ee, sonraki ayda bu arada ligi otuz kişi olarak açacağız. Bu konuda da bilginiz olsun. O zaman buradan, e, gizli mega testi yükseltiyorum ben. E, yirmi üç bin beş yüz otuz puanımı buna vermiş bulunuyorum ve altmış beşinci seviyeye yükseldik başkentte. Gayet güzel bir şekilde. İzlediğiniz için, değerli vaktinizi ayırdığınız için çok teşekkür ediyorum. Bugünlük videomuz bu kadar olsun. Yarın on sekiz sıfır sıfırda ne videosu gelecek? Ee, yan hesapta video gelecek galiba. Yan hesapta mı? Yoksa köy inceleme videosu mu? Hatırlamıyorum vallahi. Dün ne videosu çektiğimi unuttum. Neyse, izlediğiniz için, değerli vaktinizi ayırdığınız için çok çok teşekkür ediyorum. Yarın on sekiz sıfır sıfırda yeni videoda görüşmek üzere. Aşağıda açıklamalar kısmında işte diğer YouTube kanalımdır, Discord hesabımdır, TikTok hesabımdır. Onlar var. Bakmak isterseniz ve gelmek isterseniz gelebilirsiniz. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın ve bay bay.